Şampiyon oldunuz Denizli'de. Neler söylemek istersiniz? Bu başarı nasıl geldi?
Öncelikle bize bu imkanı verdiğiniz için size teşekkür ederiz. Ee, ben Pınargücü Spor Kulübü kaleci antrenörü Levent Hoca. Öncelikle e, kalecilerime burada sizlerin e, huzurunuzda teşekkür ediyorum. Gerçekten buralara gelmek için çok iyi çalıştık. Sadece bu grubun kalecileri değil, diğer grubun kalecilerimle ilgili. Turnuva çok e, yorucu geçti. E, iyi rakiplerimiz vardı. E, ama her ihtimale karşı e, önlemimizi aldık. Kalecilerim ve takım olarak da gerçekten e, iyi bir performans gösterip iyi bir sonuç aldık. Denizli grubundan da e, şampiyon olarak çıktık. Öncelikle tüm takım arkadaşlarımızı, ekip arkadaşlarımı, futbolcularımı ve şu an yanımda sağımda solumda duran Çaka ve Zeyt'e de gerçekten bu turnuvada verdiğimiz emeklerin karşılığını bana verdikleri için sizin huzurunuzda ikisine de teşekkür ederim. İnşallah böyle çalışmaya devam ederlerse daha iyi yerlere varacaklarına eminim.
Kaleci çok önemli değil mi hocam? Kaleci diğer futbolculardan, e, yani takımdaki on bir kişiden daha farklı bir konumda. Olmazsa olmaz, çok önemli.
Ya tabii e, hani genellikle derler ya atanınız ve tutanınız iyi olacak. E, yani bir örnek olarak Galatasaraylı Muslera e, kalede ne kadar güven veriyor ve ileride Ricardi e, takımda olduğu zaman ne kadar güven veriyor. Evet, benim de kalecilerim gerçekten e, diğer grup kalecilerine bakarken çok iyiler. E, onlarla gerçekten gurur duyuyorum. Çok iyi çalışıyorlar. Beni hiçbir zaman mahcup etmiyorlar. E, verdiğim taktikleri, e, verdiğim e, yönlendirmeleri de çok iyi yapıyorlar. Yani büyük bir ihtimal kaleci takımı bir parçası diyelim. Ama tabii bu iş kalecilerle bitmiyor. Önemli olan takım da çok önemli. Takımdaki oyuncular, diğer çocuklarıma da tebrik ediyorum. Çünkü hiçbir zaman ben yoktur, biz varızdır. Kalecim nasıl iyiyse de diğer çocuklar da iyi oluyor ki böyle bir başarı elde ettik.
Hayır, onun farklı bir konumu var. Hani kalecinin e,
Yalnız adamdır. Kaleci yalnız adamdır. Kalecinin yaptığı yok.
hatası affı yok.
Yani kalecinin arkasında ağlar vardır. Çünkü e, topu kaçırdığın zaman artık ağlarla buluşuyorsun. Senin hiç hata yapma lüksün yok. Ama yaptığın zaman da yapacak bir şey yok. Sonuçta kesinlikle yani bir forvetin bir orta saha hata yaptığın arkasında stoperi, defansı kademeye girebiliyor ama kalecilerin öyle bir şansı yok.
Sonradan bitti artık.
Ama bu kalecilik, bunları bunları göz önüne alarak zaten bu işi yapıyoruz. Ee, ama işimizi çok seviyoruz. Çocuklarım da işlerini çok seviyorlar. Çok iyi yapıyorlar. Gerçekten e, onlara sizlerin huzuruna tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizler için de bu imkanı sağladığınız için, sesimizi size duyurduğumuz için teşekkür ederiz.